Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor. Ve saklanmayı seviyor. C E C E. Hop hop baykuş. Bu evde Tık Tık ağaç kakan yaşıyor. Merhaba Tık Tık. Ay, top aşağı düştü. Pat. Suyun içine. Tık Tık topuyla oynuyor. Kirlendi. Bir su birikintisi daha. Baksana, Tık Tık'ın göbeği kirlenmiş. Ay, kafası da öyle.
Merhaba.
Merhaba Hop Hop. Bak, Tık Tık çok kirlendi.
Hmm. Yıkanman gerekir.
Baykuş Tık Tık'ı yıkamak için havuza su dolduruyor.
Atla.
Haha, Tık Tık yıkanmayı seviyor.
Kukuk. Hey.
Hop Hop arkadaşı ile saklambaç oynuyor. Peki bu ne? Baykuş, bu şişelerde ne var?
La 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 la. Sabun.
Tabii ya, kiri çıkarmak için sabun gerekli. Hem de çok sabun. Bak neler oluyor.
Köpük.
Köpük gittikçe çoğalıyor.
Hey.
Plastik bardaklar.
Hey.
Onlar ne için? Baykuş ağaç kakanın kanadını yıkayacak. Hop hop tık tıkı sabunluyor. Biraz daha, biraz daha.
İşte böyle.
Şimdi köpüğü bardaktaki su ile akıtıyor. Kanadı temizlendi. Tık tık seviniyor. Burası kirli kalmış.
Kafanı yıkayalım.
Ağaç kakan nedense başını yıkamak istemiyor. Şişe güzel, değil mi Tık Tık? Bu şampuan. Bununla başını yıkayabiliriz. Hop hop şampuanı sıkıyor ve köpükten top yapıyor.
He. Hey.
Kokla, çok güzel kokuyor. Kokuyu sevdi. Tık Tık başını yıkamaya hazır. Şampuanı güzelce dağıtalım. Kafası köpük oldu. Ağaç kakan başını kendi şampuanlıyor. Bu çok eğlenceli. Tık Tık'ın turuncu köpük şapkası var. Peki baykuş Hop Hop nereye gitti? Hop Hop. Sulama kabını getirdi. Bununla köpüğü temizleyebiliriz. Korkuyor musun? Biraz bekle. Bunu takabilirsin. Şapka gibi. <laughs> Tık Tık çiçeğe benzedi. Köpüklü su artık gözlerine gelmiyor. Böylesi çok daha iyi. Tertemiz oldun Tık Tık. Şimdi köpüklü suda oynayabilirsiniz. Hop Hop mavi köpük topu yaptı.
Oho.
<laughs>
Oy, oy, oy.
Görüşürüz kuşlar. Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor. Ve saklanmayı seviyor. C E C E Hop hop baykuş. Merhaba Hop Hop.
Yine C E mi oynuyorsun?
Merhaba.
Hop Hop çok kibar biri. Selam vermeyi ihmal etmez. Merhaba Tık Tık. Kovanın altında ne var?
Mantar.
Tık Tık çok meşgul. Oyuncak mantarlar bulmuş. Oynayalım mı? Ah, mantar devrildi. Şu mavi kutuda ne var?
<laughs> Oyuncaklar.
Neler varmış bakalım mı? Tabak. Mantarları tabağa koyabilirsin. Peki Hop Hop ne arıyor? Bu mantarların çayırı. Küçük kuşlar, mantarları yerleştirelim. Bir, iki, üç. Bakın, çayırda mantar koymak için boş yerler var. Tık Tık evinin etrafında mantar aramaya karar verdi. Hmm, hiç mantar göremiyorum. Artık kaydıraktan aşağıya kayabiliriz. Hadi bakalım. Aa, Tık Tık. Burada tam üç tane mantar var. Hop Hop sepetle gelmiş. Tam da bir mantar toplayıcısı gibi. <laughs> Hadi mantar toplayalım.
Bir, iki, üç.
Mantarları aldık. Biraz daha arayalım mı? Bakın, burada ne var? Mantar yaprağın altına gizlenmiş. <laughs> Mantarın üstünde uğur böceği resmi var. Aa, kuşlar, bakın bir mantar daha. Lila şapkası ve yaprak resmi var. Onu da sepete koyalım.
Hmm, çayırda hala bir yer boş. Küçük örümcek, etrafta mantar gördün mü? Ha ha! Örümcek resimli bir mantar. Tüm oyuncaklar olması gerektiği yerde. Bakın Tık Tık ne bulmuş. Bu bir tava. Bugün yemekte sotelenmiş mantar var.
Hmm.
Aç mısın örümcek? <laughs> Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor. Ve saklanmayı seviyor. C E C E. Hop hop baykuş. Merhaba hop hop.
Merhaba.
Bu da ne?
Baloncuk köpüğü.
Güzel. Baykuş üfleyerek baloncuk yapacak. Oldu. Baloncuklar yukarıya uçuyorlar. Ha ha. Baloncuklar daha da yükseğe uçuyorlar. Kelebekten de yüksek. Merhaba Tık Tık. Baloncuklara baksana. Onları patlatmak güzel mi?
<laughs> Tık tık yakala.
Hop hop tekrar balon yapacak. Tık Tık ise onları patlatacak. Hmm, sinek de baloncukları gördü. Ay, baloncuğu patlattı. Bir tane daha. Tık Tık ağaç kakan sineğin onlarla oynamasını istemiyor.
Bekle.
Neler düşündün Tık Tık? Kelebek yakalama filesi. Tık Tık sineği kovalayacak.
<laughs>
Bu kolay değil ama eğlenceli. Sinek çok çevik. Tık tık, onu yakalayabilecek misin? Ve ıskaladın. Tık tık, dikkat! Ah! Baloncuk köpüğün şişesi devrildi. Boş. Merak etme Tık Tık. Hop Hop bir şey düşünmüş.
Gidelim.
Ağaç Kakan ve Baykuş Hop Hop'un evine gidiyorlar. Sinek de peşlerinden geliyor.
Su, sabun, baloncuk.
Galiba Baykuş'un bir planı var. Yeni köpüklü su hazırlayacak.
Su, sabun,
Hop Hop sıvı sabunu su ile karıştırıyor ve
baloncuk ve pipet.
Baykuş üfleyip baloncuk yapıyor. Çok büyükler.
<laughs>
Şimdi Tık Tık'ın sırası. Pipeti al. Kocaman baloncuk. Gene sinek geldi. Ha ha! Küçük ağaç kakan onu yakalamak istiyor. Bakın kuşlar.
Baloncuklar.
Bir sürü balon oldu.
<laughs>
Tık Tık kelebek yakalama filesiyle de baloncuk yapılabildiğini öğrendi. Ha ha! Sinek baloncukların hepsini patlatamıyor bile. Galiba sinek yorulmuş.
Tekrar oynayalım mı? Hop hop kocaman bir baloncuk yaptı. Tık tık ise bir sürü küçük. Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor. Ve saklanmayı seviyor. C E C E Hop hop baykuş. Merhaba Hop Hop.
Hmm.
Cevap vermiyor. O çok meşgul.
Kuku.
Tık Tık ve Hop Hop körebe oynuyorlar.
Aha. U.
Gözleri kapalıyken birbirlerini bulmaya çalışıyorlar. <laughs> Bu Tık Tık değil ki. Ay, dikkat et. Onu yakaladı. Şimdi yakalama sırası ağaç kakanda. Hop hop. Guguk de. Arkadaşına sürpriz mi yapacaksın? <laughs> Tık Tık, bu hop hop değil.
Guguk.
Tık Tık sürprizi buldu.
<laughs>
Hey kuşlar, bu nedir?
Araba.
Bunu duyuyor musunuz? Kutuda bir şey daha var. Bu bir kumanda.
<laughs> Ha, bu araba değil ki.
Hop hop haklı. Bu araba değil. Telefon da değil. Bu araba için uzaktan kumanda. Düğmelere bas.
İleri, geri.
Şimdi sıra tık tıkta. Oluyor. Araba gidiyor. <laughs> Tık Tık kelebeği uçurduğunu sanıyor. Ya salyangozu? Ne oldu? Olmadı mı?
<laughs>
Biz en iyisi arabayla oynayalım.
İleri, geri.
Küçük baykuş yeni bir oyun düşünmüş. Arabanın üzerine frambuaz koyuyor ve araba onu tık tıka götürüyor.
Bir tane daha. Bir tane daha. Daha mı? Çok hızlısınız. Düt, düt. Sanırım biri fazla yemiş. Tık tık daha fazla frambuaz yiyemiyor. Hop hop, başka bir oyun düşün. Yapı taşları. Yapı taşlarla mı oynamak istiyorsunuz?
Hayır.
Yapı taşlardan kale mi yapacaksınız?
Hayır.
Hayır mı? Anladım. Yapı taşlardan engeller kurdunuz.
<laughs>
Arabanın engellerin etrafından geçmesi gerekiyor. Hadi. Başarıyor. Araba bütün engellerin etrafından dolaştı. Harika. Hmm, sanırım bir sorun var. Araba gitmiyor. Ne oldu?
Benzin mi bitti? Bozuldu mu?
Üzülecek bir şey yok kuşlar. Oyuncak arabalar benzinle gitmez. Pille çalışırlar. Pilleri şarj ederseniz araba gider.
Buldum.
Hop hop, nereye gidiyorsun? Kurdele bandı mı getirdin? Tık tık çok komik değil mi? Kurdeleyi kafasına taktı. Şimdi de göbeğine taktı. Çok tatlısın ama bu bir bant. Hop hop bandı arabaya bağladı. Artık araba pil olmadan da gidebiliyor. Aferin hop hop. Bunu çok iyi düşünmüşsün.